Ben hayatıma, yani hayalimdeki hayatıma ve benliğime bir türlü ulaşamıyorum ya da ulaşamadığımı düşünüyorum.
Evet. Evet.
Nerede hata yapıyorum? Neyi düzeltmem gerekiyor? Onu bulmaya çalışıyorum.
Eski senle yürümeye çalışıyorsun demek ki. Bir kere hayalindeki hayat ne? Herkesin hayali farklı. Benim başka bir hayalim milyonlarca insanla aynı anda şükran egzersizi yapmak. Herkesin farklı hayali var. Sen hayalindeki Burcu için neler yapıyorsun? Yani sen değişmeye karar verdiğinde her şey değişiyor.
Can Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Süper Burcucuğum, sen?
Ben de süperim. Ama ufak bir derdim var. Bu sefer hadi kendimden yola çıkacağım. <laughs>
Burcu Özel Hayatı ve Doktor Can Uysal ile Eğitimin Şifreleri programı.
Evet, yeni konsept oluşturduk şu anda.
<laughs>
Ama artık gerekiyordu.
Evet. Nedir acaba? Tabii ki kesinlikle. Her şey olması gerektiği gibi olur.
Evet, öyle oluyor. Ben hani sizinle konuşurken rahatladığım için dedim ki kendi sorularımı da sorabilirim bence artık.
Evet. Katarsis'e Gökhan Bey'in yanına hemen yan stüdyoya.
Can Bey, ben hayatıma, yani hayalimdeki hayatıma ve benliğime bir türlü ulaşamıyorum ya da ulaşamadığımı düşünüyorum.
Evet. Evet.
Nerede hata yapıyorum? Neyi düzeltmem gerekiyor? Onu bulmaya çalışıyorum.
Eski senle yürümeye çalışıyorsun demek ki.
<laughs> Eski benle.
Evet. Ayakkabıları çıkarıyoruz. Yeni ayakkabılar, yeni bacaklar, yeni kafa.
Tamam.
Artık yeni bir hayat yaşıyoruz. Yani bir kere hayalindeki hayat ne? Herkesin hayali farklı.
Hı hı.
Senin hayalin ne?
Benim hayalim daha rahat olduğum, daha gezebildiğim.
Daha rahat olduğun, daha gezebildiğin, dünyayı gezebilmek mi mesela?
Rahattan kastım şöyle. Evet.
Mars'a gitmek.
Ben kendimi böyle gerçekten hep derler ya, kendimi bildim bileli. Yalan değil. 5-6 yaşında haritaya bakıp her yere gitmek isteyen bir insandım ki hala öyle.
Ne kadar güzel. Gezgin ruhun var senin.
Evet.
Harika. Bunu yaşamak istiyorsun. Benim hayalim mesela 100.000 çocuğu okutabilir miyim her yıl? Mesela inanılmaz bir hayal benim için. Çok da mutlu olurum. Neden? Onlara eğitim sağlayınca belki güzel bir meslek edinmelerini sağlarım. Onlar da güzel bir meslek edinince insanlara katkı olurlar. Böyle böyle büyür. Buna doğru koşuyorum. Benim böyle bir hayalim var. Benim başka bir hayalim milyonlarca insanla aynı anda şükran egzersizi yapmak.
Aa.
Benim için çok özel, çok değerli. Çünkü nelerin farkına vardığımız, nelere sahip olduğumuzun farkında mıyız? Bunları insanlara daha çok hissettirip var var deyip benim ülkemi kalkındıracağını düşündüğüm, ülkeye frekans atlatacağını düşündüğüm bu egzersizi böyle milyonlarca Türk'le beraber yapıp bambaşka bir kafa yaşatmak insanlara.
Hı hı.
Bu bir hayal. Herkesin farklı hayali var. Sen hayalindeki Burcu için neler yapıyorsun? Bununla ilgili NLP egzersizleri var. Mesela hayalindeki Burcu'yu karşına al ve sor.
Kapat gözlerini, birkaç derin nefes. Peki Burcucuğum, sen bu ay nereye gitmek isterdin? Ne yapardın? Hadi biraz anlat. Hayalindeki Burcu bu terlikleri mi giyer? Şıpıdık terlikler. Hayalindeki Burcu bu bikiniyi mi giyer yüzmek için? Hayalindeki Burcu bu pareo mu? Şimdi yaz ayındayız ya, sıcak, onun için söylüyorum.
Evet.
Bu aksesuarları mı takar? Hayalindeki Burcu nasıl yaşar? Şu an hangi kararı verir? Yavaş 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 bir bütün olmaya başlıyorsun hayatta. Ben çeşitli rol modeller geliştirdim ve dedim ki eğitim sektöründe şu adam benim için çok değerli.
Hı hı.
Onun hareketlerine bir bakayım. Şu anda işte Ali Bey olsam ben, o nasıl bir karar alır? Bunu sormaya başladım. Bu egzersizi daha çok yapmaya başladım. Oturdum. Karşıma da boş bir sandalye koydum. Orada Ali Bey olduğunu hayal ettim. Ali Bey, ben şöyle şöyle bir kampüs kurmayı planlıyorum. Siz olsam ne yaparsınız dedim. Ondan cevaplar aldım. Herkes bana deli dedi.
Ama onu da yaşayabilmek zor.
Ama bu bir NLP egzersizi.
Evet.
Yani bunu ben bulmadım. İngilizler bulmuş.
Hı hı.
Çok da hoşuma gitti. Aa dedim, bu işe yarıyor gerçekten. Daha çok hayal etmeye, o kampüsün duvarlarını, o kampüsün öğretmenlerini, o kampüsün velilerini, o kampüsün öğrencilerini hayal ede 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 bir baktım gerçek olmuş.
Hı hı.
Bir gün bir gittim. Aa gerçekten Ali Bey'le konuştuğumuz kampüsteyiz dedim. Onun için benim için bambaşka bir kafa. Ali Bey diyorum, ismini vermek istemediğim için rol model gördüğüm insanın.
Olsun, evet.
Benim için böyle bir şey. Sen de Burcu'ya sor. Otur bir gün karşısına geç. Birkaç derin nefes al. Kapat gözlerini. Burcu'yla konuştuğunu hayal et. Sana birkaç öneride bulunsun. Ya böyle mi olsa şöyle mi olsa desin.
Ben korkarım kesin bana konuşsa karşımda. <chuckles> Derim ne oluyor? Eyvah. <chuckles> Ama bir deneyeceğim.
Ya bunu zihninde canlandırıyorsun.
Evet.
Vizüalizasyon diyorlar buna Fransızlar. Bu çok değerli bir çalışma. Önemli bir egzersiz. Keyifli de bir egzersiz. Çok da işe yarıyor, biliyor musun?
İnşallah orada bir çatışma yaşamam kendimle kalk.
Evet, hadi kalk git buradan falan diyebilir sana. Ya ne işin var ya senin burada? Çık buradan diyebilir mesela. Bu da güzel bir şey. Belki böyle hayatın değişecek.
Hı hı.
Belki alt üst olduğunu düşüneceksin ama Şems ne diyor? Nereden biliyorsun? Altının üstünden çok daha iyi olmadığını diyor.
Öyle gerçekten.
Yani sen değişmeye karar verdiğinde her şey değişiyor. Sen değişmeye karar verdiğin ve bu soruyu sorduğun için hayatında ilk defa böyle bir cevap aldın.
Evet, doğru. <chuckles>
Hep böyle bir şey aydınlanma.
Benim <chuckles> Çünkü mesela daha önce bu tarz bir konuşmayı kimseyle yaşamamıştım aslında baktığınızda ve bu öneriyi de ilk defa duyuyorum.
Evet doğru. Benim kaç deli var Türkiye'de?
<chuckles> Estağfurullah, hayır öyle demeyelim.
Öyle öyle. Biraz biraz delilik iyidir.
Ya bir de şöyle bir nokta var. Hayallerimden bahsederken şu önüme hep engel oluyor. Ben o hayallerdeki benliğime sahip değilim aslında. Mesela oradaki Burcu daha bilgili, daha özgüvenli, daha atılgan bir Burcu olduğu için yapamadığımı düşünüyorum.
Evet. Şu anki Burcu'yu niye peki bu kadar çok yargılıyoruz?
Bilmiyorum, sevmiyorum kendimi.
Ay,
Ben kendimi sevmiyorum.
harika.
Evet. Bilmiyorum, bir sorunum var kendimle, çözemedim.
Zaten sorunun olması gerekiyor. Sorunu çözdüğünde hayat bambaşka bir yol alabilir. Hiç belli olmaz. Belki bir vazgeçişe de dönebilir. Böyle çok hayatından vazgeçen insanlar gördüm.
Evet.
Ühü.
Çok çok acıklı bitti bu videonun sonu arkadaşlar. <laughs> Şu an çok derin düşüncelerdeyim. Zihnimi toparlamam lazım.
Evet, fark ettim yüzünden.
Evet. <laughs> Benim yüzümü bir tek Can Bey görüyor ve anlayabiliyor şu an. O zaman Can Bey ben teşekkür edeyim.
Rica ederim. Her zaman. Her zaman. Yan stüdyo Gökhan Beylere, Katarsis'e doğru. Buradan oraya alıyoruz.
Ben bir tarafa Ama umarım hayallerimize ulaşabiliriz her bir insan.
Amin. Amin. Yine Ayetel Kürsü'yle mühürleyip programı.
Evet. Ben niye o noktaya bağlıyorum hep yapay zeka? Ama hep yapay zeka ile okutacağım duaları.
Tamam.
Görüşmek üzere Can Bey. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Sen de Burcucuğum.